Ticaret Bakanlığımızın himayelerinde tarım, sanayi, teknoloji, lojistik. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i kuvvetli alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ben de izin verirseniz kentin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kenti yönetirken hangi sıkıntılarla karşılaşıyoruz, nerede birliğe ihtiyacımız var, bizim ikinci 5 yıllık görev süremizde projeksiyonumuz nedir, stratejik plan çerçevesinde yapacağımız, programımıza alacağımız yatırımlar nelerdir? Mümkün olduğunca kısa başlıklarla bunlara değinmek istiyorum. Öncelikle bu toplantıyı önemsiyorum, değerli buluyorum. Kentlerin gelişmesi hem yerel yönetimlerin hem de merkezi hükümet yatırımlarının kentin ihtiyacı olan alanlara daha rasyonel, daha efektif ve sonuç alabilecek projeleri hayata geçirmek gerektiği noktasında çok değerli, çok önemli olduğunu müşahede ediyorum. Bizlerin Büyükşehir Belediyesi olarak gelirleri 3 kalem üzerinde toplanıyor. Bir tanesi genel bütçe gelirlerinden aldığımız pay. İkincisi yüz ölçümümüz ve nüfusumuza göre hesaplanan İller Bankası payı ve üçüncüsü de öz gelirlerimiz. Yönetimin çalışması, vizyonu, kabiliyeti doğrultusunda finans kaynaklarına eriştiği noktada da ki bunlar özellikle altyapı yatırımlarında son derece zorunludur. Hiçbir belediye özellikle içme suyu, kanalizasyon, arıtma tesisi gibi altyapı yatırımlarını uygun finansman maliyetli ve ödeme koşullarına sahip krediler bulamazsa Gerçekleştiremez. Ama biz sabırla 5 yıl boyunca çok değerli çalışmalar yaptık. Ve bugün geldiğimiz noktada sizlerin Mersin halkının yoğun desteğiyle ikinci 5 yıllık sürecimizde de o yaptığımız çalışmaların, yani var olan gelirimize ilave katkı sağlayacak ve özellikle uzun yıllara sarıyıp Mersin'in hem çehresini değiştirecek hem yapısal sorunlarını ortadan kaldıracak çalışmalara uygun kredilere erişme noktasına geldi. Bir kentte sivil toplum aktif ise, etkense o kentin önünde hiçbir şey duramaz. Kentte de belediyelerin çalışmasında da böyledir. Belediye başkanının sivil toplumla ortak çalışma anlayışı varsa, böyle bir katılımcı demokrasi kültürü varsa işi kolaydır. Biz geçtiğimiz 5 yıl böyle yaptık. Defaatle sivil toplumla hep bir araya geldik. Her zaman sizlere ihtiyacımız var. Özellikle merkezi hükümetin yatırım kalemlerinde olan ve belediye başkanı olarak buraların bir an önce bu projelerin bitirilmesi dediğim konuları başlık olarak söyleyeceğim, kendi alanıma geçeceğim. Hepinizin bildiği Mersin'in batı istikamette karayolu ulaşımı sağlayan D400 karayolu tıkanma noktasında Çeşmeli'den sonra. Şu anda inşaatı başlayan Çeşmeli Taşucu otoyolunun ivedilikle bitirilmesi gerekiyor. Diğer bir konu, Mersin Merkez Tarsus arası D400 karayolu Mersin'e yakışan bir karayolu değildir. Bu nedenle Karayolları Genel Müdürlüğü'nden istediğimiz o yolun bir an önce yatırım programına alınıp rehabilite edilmesi. Bakın, uluslararası havaalanı açıldı. Gerçekleştirenlerin, emeğe geçenlerin, herkesin eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Kentimize çok güzel bir yatırım gerçekleştirildi. Yatırımlar bir kenti marka kenti yapması hususunda önemli katkılar yaptığını düşünüyorum. Bu tip önemli marka büyük yatırımların. Bir tane katlı kavşak var. Karayollarını yaptı. Akbelen mezarlığının üst tarafında. Merkez için söylüyorum. Bunu çoğaltabiliriz. Adana'ya gidin. Kaç tane karayolları damgası olan bu tip sanat yapısı görürsünüz. Ya da Kayseri'ye gidin, ya da Ankara'ya gidin, İstanbul'a gidin. Ama Mersin'de üvey evlat değil, herkes konuşacak. Mersin Türkiye'nin 5. 6. büyük vergisini verdiğini söyleyecek. Bu konu daha çok iktidara mensup milletvekillerinin görevidir.
Bu Mersin hepimizin, AK Parti, CHP, Milliyetçi Hareket Partisi ya da İYİ Parti farkı yok, herkesin. Buraya yapılacak yatırım bizim iktidarımızda ya da mevcut Cumhur İttifakı'nın zamanında yapılan yatırım her biri değerlidir, fark etmiyor. Bu yatırımlar da burada kalacak. Deniz kirliliğine sebebiyet veren etkenlerden biri olan kanalizasyonların denize boşaltılması sorunu ortadan kaldıracak bütün çalışmalarımız ve projelerimiz hazır. Toplam yaklaşık olarak 150 milyon euroluk bir projeksiyon, 65 milyon 822 bin liralık kısmı şu anda zaten bizim tarafından inşaatı başladı, başlıyor ama yaklaşık 84 milyon euroluk kısmı Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda orada bekliyor. Yatırım programına alındığı noktada biz buranın inşaatlarına başlayacağız. Hazine kefalet yok. Bu kredileri Mersin Büyükşehir, EBRD, IFC, AFD 3 kurumdan sağlamış. Bunların sadece Bütçe Başkanlığı'ndan onaylanması durumunda Mersin'in 50 yıllık çevre kirliliğine neden olacak sorunlarını ortadan kaldıracak projeler birkaç yıl içerisinde tamamlanmış olacak. Pamukluk Barajı. Bu son derece hayati önem taşıyor. Biz 50 milyon euro hibe bulmuştuk ama ne yazık ki Mersin afet bölgesi ilan edilmediği için bu deprem bölgesi hibe paketinden aslında prensipte anlaştığımız, özellikle Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan ilk etapta 50 milyon euro, ikinci etapta 50 milyon, 100 milyon euro Pamukluk Barajı'nda kullanılmak üzere olan hibeyi alamıyoruz. Şimdi aldığımız bilgilere göre 2025 yatırım programına alınmış DS'yi yapacak her iki tesisi de yaklaşık zaten bize 200 milyon euroya, yani DS'yi yapacak ama bizi borçlandıracak, mal olacak. Umut ediyorum DS'yi özellikle 2025 yılı paylarını ayırırken bu projeye daha fazla bir pay ayırmasını, bütçe ayırmasını istiyoruz. Bir metro inşaatımız var. Bizim ilk etapta bu işi planladığımızda 530 milyon euro olan sistem şu anda 850 milyon euroluk bir maliyete yükseldi. Yaklaşık 2,5 ay önce yine maliyeye dış finansman izni için Yazı yazdık ama şu ana kadar herhangi bir izin onayı gelmedi. Doğal olarak da metronun ilerlemesinde işimiz sıkıntıya giriyor. Ben bunu bir polemik meselesi, bir siyaset meselesi yapmak istemiyorum. Hiçbir zaman da geçtiğimiz dönemlerdeki resmi tabloyu görmek istemiyorum. Çünkü hem benim hem şehrimin enerjisini alıyor. Ama raylı sistem bir şehrin marka kent olabilmesi için son derece önemli bir yatırımdır. Amerika'yı bir daha keşfetmiyoruz. Avrupa, dünya ya da Amerika bu işe 175 yıl önce başladı. Biz hala bugün Mersin'e uygun mu değil mi? Biz şöyle yaptık. 5 yıl 3 ayrı raylı sistem projesi yaptık. 5 yıl sürdü. Şu anda bütün teknik izinleri alındı Ulaştırma Bakanlığı'ndan. Biri 34. Cadde üzerinden Üniversite Hastanesi ve üniversite, bir diğeri eski otogar Şehir Hastanesi Mersin Ahmet Caddesi'nden gidiyor. Yeni otogar, her biri bunların 11 kilometrelik. Bir de Tarsus tramvayı. Ben hazineden kefalet istemiyorum, para istemiyorum. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası bunu rahatlıkla finanse edeceğini söylüyor. Biz yaklaşık olarak bu yatırımı 120 milyon euroya bitireceğimizi ve hiç olmazsa hızlı bir şekilde Mersin'i hafif raylı sistemle tanıştıralım. İstanbul 100 yıldır yapıyor metro. Metro öyle kolay bir iş değil. Girersiniz, evdeki hesap çarşıya uymaz, ekonomik kriz olur, uzayabilir. Ama raylı sistem daha ucuz bir yatırım olduğu için, yer üstünden gittiği için bizim kalan süre içerisinde çok rahat yapacağımız bir yatırım. Mersin Belediyesi geliri iyi olan bir belediyedir. Mersin Belediyesi güçlü bir belediyedir. O bütçeyi rasyonel, efektif kullanan her belediye başkanı bu şehre katkı yapar. Bu şehri ihya eder. Bu şehri gelecekte Türkiye'nin, sadece Türkiye'nin değil, emin olun dünyanın sayılı kenti yapabilecek yatırımlar yapar. Ama bunun yanına da şehrin birlikteliğini özellikle siz değerli ekonomi aktörlerini katarak lobi faaliyetlerini daha güçlü bir şekilde yaparsak, bunu siyaset üstü düşünürsek, size samimiyetimle söylüyorum, Mersin'in önünde hiçbir engel yok. Mersin çok muazzam bir kent olur. Zaten öyleyiz. Harika bir kentiz. Barış kenti, huzur kenti, kardeşlik kentiyiz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.